Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle ilk yarıyı bir değerlendirebilir misiniz?
Evet, ilk yarı beklenenin aksine aslında çok daha zor geçti. Sezon başladığında bu sezon sanki daha kolay geçecek gibi bir izlenim vardı. Ama hiç de beklenildiği gibi olmadı. Şampiyonluğun içerisinde en az 8-9 tane takımın yarıştığını gördük. Bizim için önemli olan bu yarışın içerisinde hem puansal hem sıralamadaki yerimiz hem de oyun gücümüzdü. Tabii ki şu anda sıralamada 7. sıradayız ama ortaya koymuş olduğumuz oyun formatı, oyuncularımızın sahada göstermiş olduğu performans ve takımdaşlık duygusu bizim için son derece mutluluk vericiydi. Bazı şanssız müsabakaları kaybetmemiş olsak belki sıralamada daha üst yerlerde şu anda olabilirdik. Ama bizim için önemli olan şu anda sıralamada nerede olduğumuz değil, oynadığımız iyi oyun istikrarını sürdürüp ikinci yarıda da bu futbolla birlikte zaten sonuçlar kendiliğinden geleceği için yine üst sıralarda yer alıp ligin sonuna kadar bu yarışın içinde olacağımızdan hiçbir şüphem yok.
Kampı değerlendirebilir misiniz?
Şimdi tabii futbolun doğası gereği performansa dayalı bir spor yapıyoruz. İster istemez performansı düşük olan ya da iyi olan oyuncularının bir dönüşümü devre arasında muhtemeldir. Biz de bu doğrultuda hazırlamış olduğumuz rapora göre başkanımızla, yönetim kurulumuzla oturup ikinci yarı planlamasını yapıp ona göre takımımıza uygun en doğru transferleri yapmaya çalıştık. Takımımıza yine oyun sistemimize uyum sağlayacak genç oyuncuları alt liglerden olsun, diğer yabancı ülkeden olsun kattığımız oyuncular oldu. Bu oyuncuların hem kamp sürecindeki takıma olan adaptasyonu hem de artık bu hafta oynayacağımız Bolu müsabakasına olan konsantrasyonlarının ben oldukça hızlı ve iyi olduğunu gözlemledim. Bu da takımımız adına son derece mutluluk verici. Kamp evet kısa süreliydi ama biz neticede 1-2 yıldır birbiriyle oynayan, belirli bir sistemi olan ve bu sistemi sahaya yansıtan bir takım olduğumuz için kampın çok kısa süreli olması bizim için bir dezavantaj değildi. İlk yarıda özellikle eksik yaptığımız bir takım oyunsal davranışlarımızı daha iyi hale getirebilmek için son derece ciddiyetle ve olabildiğince fazlaca çalıştık ve o eksikliklerimizi kapattığımızı düşünüyorum. İkinci yarının başlamasıyla birlikte inşallah Boluspor müsabakasıyla birlikte eksiklerini tamamlamış, iyi yaptığı şeyleri daha iyi yapar hale gelmiş bir Keçiören takımını herkesin izleyeceğini düşünüyorum.
Takımımıza katılımlar olabilir mi?
Evet, aslında şöyle, şu andaki mevcut kadrodan oldukça memnunum. Gelen oyuncular eksik bölgelerimizi kapattı. Oyun sistemimize çabuk adapte oldular. Bu transfer döneminin sonuna kadar yine tabii ki gözlemleyeceğiz. Eğer eksik bulduğumuz ya da çok ekstra bizim hayır diyemeyeceğimiz, kulüp yapımıza uygun bir oyuncu bulursak maksimum bir ya da iki tane oyuncuyu belki dahil edebilme düşüncemiz olabilir.
Evet, önümüzde Boluspor, Ankara Spor ve Adana Spor maçları var. Üçü de Ankara'da. Ankara dışına uzun bir süre çıkmayacak takımımız.
Evet.
Bu üç maçı Değerlendirebilir miyiz?
Evet, şimdi bu üç maçın Ankara'da oynanıyor olması aslında şöyle bir avantajı var. İklimsel olarak soğuk havalarda çok fazla şehir değiştirmediğimiz için Ankara havasına uygun ortamlarda antrenmanımızı yapıp müsabakalarda bu havalarda oynayacağız. Çok fazla yolculuk yapmayacağımız için takımımız müsabakalardan sonra çok daha fazla dinlenme fırsatı bulacak. Rakiplerin aslında kim olduğunun gerçekten çok bir önemi yok. Çünkü kim olursa olsun biz kendi dominant futbolumuzu ve alışkın olduğumuz futbolu oynamak için sahaya çıkacağız. Sıralamadaki yerleri bu ligde hiç fark etmiyor. Bu ligin en büyük özelliği en alttaki takımın bile en üstteki takımla kafa kafaya oynadığı, birebir mücadele ettiği, hatta yenebildiği bir ligdeyiz. Takımlar arasında çok büyük farklılıklar yok. Başarıyı etkileyen çok ufak detaylar var. Bu ufak detayları biz göz ardı etmediğimiz zaman hangi rakiple oynadığımızın bir önemi yok. Bizim için tek avantaj dediğim gibi Ankara'da 3 maç oynayacak olmamız ve çok fazla seyahat yapmadan burada dinlenme fırsatı bulmamız bizim için avantaj.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.